Merhaba. Markamız 1950 yılında Üzümcüoğlu olarak ve Sertkaya olarak Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde kuruldu. İlk kuşak dedem rahmetlik Mehmet Üzümcüoğlu, daha sonra Abdülselam Üzümcüoğlu devralıyor. Daha sonra yeni jenerasyon 3. kuşak olarak ben ve kardeşlerim devralıyoruz. Markamız tamamen yurt dışına ve Avrupa'ya daha yoğunluklu olmak şartıyla çalışmaktadır. Markamız çiftçiden alıp Avrupa'da pazara sunmaktadır. Biz bu sektörün hem çiftçisiyiz, hem üreticisiyiz, aynı zamanda da pazarlamacısıyız. Yani emekçisiyiz.
Söylemek istersiniz?
Expotim hakkında neler söylemek isterim? Her şeyden önce Expotim bir konuda çok şanslı. Mükemmel personelle çalıştığı için. Fuar alanına geldiğimiz zaman hiçbir şekilde hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Her konuda bizlere yardımcı oluyorlar. Dahası bizi burada nasıl çalışacağımızı, nasıl konaklayacağımızı, neler yapabileceklerimizi her konuda bize yardımcı oluyorlar. Pazar araştırmamıza yardımcı oluyorlar. Özellikle sizler bizleri çok büyük destekliyorsunuz. Sizlere teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ve herkese tavsiye ediyoruz tabii.
Teşekkür.